Beşinci soruda bize ifadenin eşitini soruyor. Tek tek inceleyelim. Sinüs üç pi bölü iki eksi alfa diyor. üç pi bölü iki olduğu için bir kere isim değiştirdi. Kosinüs alfa oldu. İşaretini inceleyelim. üç pi bölü ikiden geri gittiğim zaman üçüncü bölgede olurum. üçüncü bölgede sinüsün işareti eksidir. O yüzden başa bir tane eksi yazdım. Eksi kosinüs alfa geldi. Şimdi kosinüs pi artı alfayı inceliyorum. Pi olduğu için işaret değişti. Daha doğrusu isim değiştirmedi. Kosinüs alfa oldu. İşaretine bakıyorum. Pi'den sonrası yüz seksen dereceden sonrası üçüncü bölgedir. üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksi. Buradan da eksi kosinüs alfa geldi. Sonra burada kosinüs alfa eksi pi demiş. Ben bunu eksiyle çarpıyorum. Kosinüs çift fonksiyon olduğu için başına eksi yazmama gerek yok. Kosinüs pi eksi alfaya eşittir bu. Kosinüs pi eksi alfa da pi olduğu için isim değiştirmedi. Kosinüs alfa oldu. İşareti de pi'den geriye gittiğim zaman üçüncü bölgedeyim. Pardon, ikinci bölgedeyim. İkinci bölgede kosinüsün işareti eksidir. Eksi kosinüs alfa oldu. Sonra sinüs alfa eksi pi bölü iki var. Sinüs tek fonksiyon olduğu için başa bir tane eksi yazdım. Eksi sinüs pi bölü iki eksi alfa oldu. Pi bölü iki olduğu için isim değiştirdi. Kosinüs alfa oldu. Başında da bir tane eksi var. Şimdi işaretini inceliyorum. Pi bölü ikiden geri gittiğim zaman sinüsün işareti artıdır. O yüzden başa bir tane artı yazdım. Artı ile eksinin çarpımından da eksi geldi. Eksi kosinüs alfa geldi. O zaman ifadenin eşiti eksi dört çarpı kosinüs alfa olur. Cevap A şıkkı.